Iğdır'da binler Filistin'e destek için yürüdü. Sivil toplum kuruluşlarının oluşturduğu Filistin'e Destek Platformu öncülüğünde binlerce kişinin katılımıyla beş Ekim Pazar günü öğleden sonra düzenlenen yürüyüş, Vali Konağı önünden başlayıp Iğdır Millet Bahçesi'ne kadar sürdü. Etkinlik, Zulme Karşı Meydana Gel sloganıyla gerçekleştirildi. Iğdır'daki yürüyüş, geniş katılımla Filistin'e destek mesajı vermek ve bölgedeki gelişmelere dikkat çekmek amacıyla düzenlenirken, dini temsilciler, sivil toplum kuruluşları ve platform yetkilileri konuşmalarında dayanışma ve boykot gibi araçlarla tepki gösterilmesi çağrısında bulundu. Yürüyüşe, protokol üyeleri, kurum müdürleri, kamu personeli ile kadın ve çocukların da aralarında bulunduğu geniş bir katılım sağlandı. Platform temsilcilerinin duyurduğu üzere, Filistin halkına destek vermek ve işgale karşı ses yükseltmek amaçlandı. Yürüyüşün başlangıç noktasında konuşan İl Müftüsü Zahit Demirel, Gazze ve Filistin halkı için dualar edeceklerini belirterek, Müslümanların dayanışma ve boykot çağrısına dikkat çekti. Demirel, her Müslüman elinden geleni yapmalı, kimi dua edecek, kimi boykot uygulayacak ifadelerini kullandı.
Her Müslüman elinden geleni yapması lazım. Ben benim yürümemden bir şey çıkmaz. Benim boykotumdan bir şey çıkmaz dememesi lazım. Müslüman herkes kendi gücü nispetinde.
İlerleyen dakikalarda Iğdır Millet Bahçesi önünde Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı ve İl Müftüsü Zahit Demirel ile Ehl-i Beyt alimi Veli Beder tarafından dualar edildi.
يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Büyük bir zulüm uygulanmakta. Ya Rabbi biz kendimiz için huzuruna gelmedik. Oradaki o masum çocuklar için sana geldik ya Rabbi. El açtık şu anda. Gazze'deki kardeşlerimiz için sana dua ediyoruz. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Belki biz üzerimize düşeni yapamadık. O mahcubiyetle, o utanmayla sana el açtık ya Rabbi. Ya Rabbi orada açlıkta ölen o çocukların hatırına sen Gazze'ye zafer nasip eyle ya Rabbi.
Rabbil Alemin İsrail ve İsrail'e tabi olan zalimleri kahra perişan eyle. Nasıl Mekke'nin fethinde Resul-i Ekrem müşriklere lebbeyk diyerek İslam bayrağını yükseltti, Gazze'de de özgürlük bayrağını yükseltmeyi nasip eyle.
Platform adına basın açıklamasını yapan Erkan Çiğdem, konuşmasında Gazze'deki durum ve bölgesel gelişmeler hakkında sert eleştiriler kullandı.
Çiğdem, iki yıldır süren direnişe atıf yaparak Gazze halkının ve direnişçilerin mücadelesini övdü. Ayrıca İsrail politikalarını ve normalleşme çabalarını eleştirdi. Basın açıklamasında İsrail'e karşı ekonomik ve diplomatik baskı, liman ve hava yolları üzerinden kısıtlamalar ve boykot çağrıları da yer aldı. Çiğdem basın açıklamasını şu sözleriyle tamamladı. Bizler mazlum Gazze halkının sesi olmak, onların sesini dünyaya duyurmak için meydanları doldurmaya devam edeceğiz. Siyonist sermayenin bizi sömürmesini engellemek için boykota devam edeceğiz. Zalimlerin anladığı dilden konuşan Gazze cihadının mücahitlerini desteklemeye devam edeceğiz. Yürüyüş boyunca zaman zaman sloganlar atıldı.
Katil İsrail Filistin'den defol!
Katılımcılar platformun taleplerini ve dayanışma mesajlarını taşıdı. Iğdır Valisi Ercan Turan da kapanış konuşmasını yaparak, buraya gelen, gönül veren, mazlum Müslümanların yanında duran tüm kardeşlerime selam olsun. Tarafımız belli, Muhammed'in yolundan gidenlere selam olsun, haksızlık karşısında susmayanlara selam olsun. Iğdır Gazze'nin yanında. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun dedi.
Selam olsun. Iğdır Gazze'nin yanında. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Tekbirler çekilerek yürüyüş ve basın açıklaması sona erdi.
Allah razı olsun. Tekbir! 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 La ilahe illallah! Muhammed Resulullah! La ilahe illallah! Muhammed Habibullah! Muhammed Habibullah! Cenk, cihat, şehadet! Cenk, cihat, şehadet!